Merhaba değerli yatırımcılar. Hazine ve Maliye Bakanlığı e, özellikle ihracatçılar için elli milyarlık e, ihracat desteğini vereceğini açıkladı. Peki detaylarında ne var? Reel sektöre yönelik elli milyar liralık kredi hacmi oluşturacak yeni kefalet paketi e, hazırlığı içerisinde Hazine ve Maliye Bakanlığı ihracatçıların odağında olduğu kırk bir milyar liralık kefalet limiti yeni bir destek paketini devreye alacağını söyledi. Bu paketle elli milyar liralık kredi hacmine ulaşılacaktır. Özellikle ihracatçı firmaların kefalet desteği Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca bu kapsamda hazırlanan ilk pakete göre ihracat geliştirme aracıyla firmalara otuz milyar liralık kefalet limitli e, sağlanacak paket. E, KOBİ'lere de aynı zamanda e, yar, yararlanıcı başına kefalet üst limiti kırk beş milyon lira, KOBİ dışı firmalar için ise doksan milyon lira olarak e, belirlenecektir. Yine e, ihracat geliştirme aracılığıyla özellikle e, KOBİ'ler dijital dönüşüm için yapacakları yatırımlara yönelik finansman desteği de verilecektir. E, bu amaçla bir milyar liralık kefalet limitli yeni bir destek paketinin geldiğini e, e, görüyoruz. E, özellikle ihracatçının döviz satış zorunluluğu da yüzde yirmi beşe kadar e, indirilecek bu gelen paketle birlikte. E, ihracatçılar için ard arda adımlar atılıyor ve özellikle ekonomi programının belirlemesinin e, ardında ihracatçının desteklenmesi için günlük reskont kredi limiti otuz milyon liradan dört milyon liraya çıkarılarak reskont kredilerine ilave ihracat bedel satış koşulu e, kaldırıldı. Görüldüğü üzere e, Hazine ve Maliye Bakanlığı bu yönüyle ihracatçıların desteklenmesi ile ilgili çalışmalarını devam ediyor. Bunu Lilak'taki videomuzda da e, anlatmıştık. Lilak'a yönelik e, teşvik paketleri gelmişti biliyorsunuz. iki bin yirmi dört yılında en fazla ihracat yaptığımız ülkeler Almanya, A B D, İngiltere ve Irak e, olarak e, gözükmekte. En baştaki Almanya'ya yirmi nokta dört milyar dolarlık bir e, ihracat yaptığımızı görüyoruz. En çok e, ihracat yaptığımız sektörler ise kimyevi maddeler, otomotiv, hazır giyim ve elektronik. Özellikle kimyevi maddeler kırk nokta elli milyar dolarlık bir ihracat yaptığımızı e, görüyoruz. Ürün gruplarına baktığımız zaman ise ara mallar genellikle e, ve tüketim mallarında e, ihracatın yoğun olarak yaşadığımızı e, görüyoruz. E, iki bin dört yılında T L ile ihracat yaptığımız ülke sayısı ise iki yüz beş e, olarak gözükmekte.
E, T L ile ihracat yapan firma sayısı ise doksan yedi bin dört yüz on olarak e, göze çarpmakta. Özellikle e, ülkemizde özellikle e, bu yönüyle ihracat yapan şirketlerin teşvik almasıyla birlikte özellikle S A S'ya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, yolcu taşıyor ama bir nevi yolcu e, ihracatı yapıyor. E, Türk Hava Yolları'na, bunun yanında işte e, Lila ve benzeri böyle siz de araştırıp bulabilirsiniz ihracat yapan şirketleri. E, bunlara yönelirseniz borsada hisse senetlerinde özellikle teşviklerle birlikte daha karlı e, bir sürece girebilirler ve hisse senetleriniz daha hızlı e, potansiyel oluşturabilir. Bunları size anlatmak istedik tekrardan. İhracata yönelik döviz kazanan firmaların iki bin yirmi beş boyunca güçlü kalmaya devam edecekler. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. TikTok Eko Teknik Analiz, TikTok Yedek Hesap Eko Analiz veya Eko beş yüz on dokuz yazarsanız çıkar. YouTube kanalımız Eko T V, Instagram Eko nokta Teknik Analiz, X Eko beş yüz on dokuz, Telegram kodumuz bu. Mutlaka Telegram'a katılın. Orada özellikle günlük notlarımızı atıyoruz. Umarım bu video size yararlı olur.